Diyor ki dik koordinat düzleminde bir fonksiyon grafiği verilmiş ve bu grafikte fx'in sıfıra eşit ve negatif olduğu değerler nelerdir? Şimdi grafiğe baktığım zaman eksi ikide sıfır mı? sıfır. O zaman eksi ikiyi alıyorum. Diyor ki bize tam sayıların toplamı dediği için alalım. Şu aralıkta dikkat ederseniz bakın daima negatif sayılara gitmiş. Daima negatif sayılar var. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dördü aldık. Eksi iki artı iki, eksi bir artı bir zıt işaretli olduğu için toplamı sıfırdır. üç ve yedi, üç ve dördü topladığımda da cevabımız yedi gelir. Ve ikinci soru yine tam sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyondan bahsediyor. Demiş ki f artan fonksiyon, yani ne demek? Grafik arkadaşlar sağa doğru gittikçe, yani e, tam sayılarda olduğu için sağa doğru gittikçe görüntünün, fonksiyonun görüntüsünün değeri de, yani değeri de büyümüş olacak. F üç demiş. F üç sekize, F dördün e, toplamının en az olabilmesi için sekizden sonraki en küçük tam sayı dokuz. Buradan da onu verebilirim. Cevabımız on dokuz gelir. Şimdi diyor ki f x eksi birin arkadaşlar denkleminin kökler çarpımı nedir diyor. Şimdi buraya baktığım zaman bu fonksiyon, bakın fx eksi bir fonksiyonu fx fonksiyonunun bir birim sağa ötelenmiş halidir. Yani ben burada e, eksi iki ne olacak? Sola doğru ötelersem eski haline getirdim. Burada da sola doğru öteledim. üçe getirdim. Değişen bir şey var mı? Yok. O zaman kökleri ne oldu burada? Eksi üçe artı üç geldi. Ve bunların çarpımı da eksi dokuz. Bu birinci yolumuz olsun. Birinci yol soldan sağdan öteleme. Peki ikinci yol olarak ne yapabiliriz? Bunu da kırmızıyla çizelim arkadaşlar. Şimdi eksi iki de eksi iki de e, bu sıfır değerini alıyorsa f x eksi bir fonksiyonu bir a gibi bir başka sayısı olsun. Daha sonra x artı iki diyelim. Çünkü eksi iki verdiğimde sonuç sıfır olacaksa şu ifadeyi sıfırlayan değerin eksi iki olması gerekiyor. Bakıyorum doğru. Aynı şekilde x eksi dört yazdım. Şimdi ben bu grafikte x yerine sıfır yazdığım zaman fonksiyon kaça gitmiş? ikiye gitmiş. sıfır yazdığımda arkadaşlar a çarpı iki çarpı eksi dört ikiye gidiyorsa a yerine buradan eksi bir bölü dört gibi bir sayı yazabilirim. O zaman fx eksi biri tekrar düzenleyelim. Bakın. Eksi bir bölü dört yazdım.
X artı ikiyi yazdım. X eksi biri, x eksi dördü yazdık. Şimdi fx'e dönüştürmem gerekiyor. O zaman arkadaşlar burada x gördüğüm yere x artı bir yazarsam bakın burası ne gelir? Fx gelir mi? Şöyle yazalım. Geldi. Şimdi burada da x artı bir yazdım. O zaman şurası ne oldu? X artı üç geldi. X artı bir yazdım. Burası ne oldu? X eksi üç geldi. Arkadaşlar bu fonksiyonu sıfırlayan değerler buradan eksi üç gelir. Buradan üç gelir. Yani bunun çarpımı da yine eksi dokuz gelmiş oldu. Arkadaşlar iki bin yirmi birde bir soru gelmiş. Buna benzer grafik soruları sıklıkla karşımıza geliyor. iki bin yirmi bir Ö S Y M sorusu. Şimdi şu arkadaşın anlamı ne demektir? Şimdi bunu bir açalım arkadaşlar. Şöyle yazalım güzelce. F parantezinde, F parantezinde fx şeklinde yazabilir miyim ben şöyle? En büyük değerini x a noktasında alıyorum. Şimdi e, bunun en büyük değerine fonksiyonun beş mi? beş değerini hangi iki sayı arasında alıyor? bir ve iki. Ha diyeceğiz ki o zaman burası bir iki açık aralığında bir sonuç olması gerekiyor. Peki şimdi şunu tekrar yazalım. F, e, fx diyelim arkadaşlar. bir iki aralığında bir sayı. Şimdi bunun bir iki aralığına gidebilmesi için baktığımız zaman bunun da bakın tanım kümesinin üç dörde gitmesi lazım. Şuradaki arkadaşın da üç dört açık aralığında olması gerekiyor. Tekrar yazıyorum. Fx üç dört açık aralığına gelmesi için bu sefer rengimizi değiştirelim. üç dört açık aralığına gelmesi için fonksiyonun da arkadaşlar dikkat edin iki ile üç arasında bir tanımının olması gerekiyor. Yani x elemanıdır iki üç açık aralığı. Bu şekilde içten dışa doğru yaparsanız işimiz daha kolay olur. İki tane fonksiyon verilmiş. F fonksiyonu azalan, G fonksiyonu da artan olduğuna göre M'nin alabileceği değer aralığından bahsediyor. Arkadaşım şimdi bu bir azalan fonksiyonsa M eksi beşin sıfırdan küçük olması gerekiyor. Yani M'yi buradan beşten küçük almam gerekiyor. M artı birin de M artı birin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani M buradan büyüktür eksi bir. Hangi açıka hangi aralıkta olabilir diyor. Dikkat edin burada eksi bir vermiyorum. Çünkü eksi bir verdiğimde ben şurayı eğer sıfırlarsam, e bakın şöyle eşit değildir sıfır gösterelim. Burayı sıfırlarsam o zaman bu sabit fonksiyon olur. Sabit fonksiyonda da artanlık ve azalanlıktan bahsedemeyiz. Yani eksi bir açık, beş açık aralığını gösteriyoruz. A bir tam sayı olmak üzere Fonksiyonun en büyük değeri eksi iki, en büyük değeri yirmi iki sayısıymış. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu bir birinci dereceden bir fonksiyon. Şuradan x'in derecesi bir olduğu için bunu anlayabiliriz. Ve x'in başındaki katsayımız nedir? Eksi üçtür. Yani bu ne olmuş arkadaşlar? Temsili olarak çiziyorum. Azalan bir fonksiyon. Bakın tanım aralığı eksi beşten, yani şurasını eksi beş kabul ederseniz ikiye kadar olduğu için bu fonksiyon en büyük değerini eksi beşte alır. Yani ben buraya eksi beş yazarsam hemen yazıyorum. F eksi beş eşittir eksi üç çarpı eksi beş artı a, yani yirmi iki sonucunu verdi. O zaman buradan on beş geldi mi? Geldi. on beşe a'yı ekledik. yirmi iki bulduk. A'yı da tam sayı dediği için yedi işaretleyebilirim. Artan olduğu en geniş aralık arkadaşlar. Fonksiyon nereden gelmiş? Şimdi artanlıkta şurada herhangi bir sınırlama, yani şöyle bir işaret yapmış mı? Yapmamış. O zaman arkadaşlar biz bu gibi sorularda şunu yapıyoruz. Hemen şunu bir dakika göstereceğim. Şurayı almadığı için bunun sonsuza uzandığını kabul ediyoruz. Yani sonsuzdan geliyor. Nereye kadar? ikiye kadar. O zaman birincisi doğru. Azalan bir fonksiyon, fonksiyondur demiş. Arkadaşlar ikiden sonsuza kadar azalan ama burada da artanlık olduğu için bundan kesinlikle böyle bir şeyden bahsedemiyoruz. F'nin en büyük değeri, yani fonksiyonun en büyük değeri de dokuz mu? Evet. Yani bir ve üç var. F fonksiyonun minimum değeri, e, minimum noktasının koordinatlar çarpımı nedir? Şimdi baktığımız zaman parçalı bir fonksiyon üçe kadar olan kısmında eğimi negatif olacak. Hemen bunu çizelim arkadaşlar. X'e sıfır verdiğimde x sıfır olacak. Bu birincisi. X'e bir verdiğimde bir, eksi bir olacak. Yani e, şuradan şöyle bir şeye gelmesi gerekiyor değil mi? Burası bir ise burası da bir. Şunu birazcık daha uzatıyorum. Eğer burası bakın üç olsaydı sonuç da eksi üç olacaktı. Değil mi? Şurası da üç olsaydı şöyle çizdim. Burası da eksi üç olacaktı. Şimdi burasını bakın şu fonksiyonda almıyorum. Çizdim, şunu devam ettirdim. Bu y eşittir eksi x grafiği. Hemen devam edelim. Şunu alalım. Şunu bakalım. X'e üç verdiğim zaman bakın artık burada x üç alabilirim. X'e üç verdiğim zaman sonuç ne? Eksi üç. Tamam. O zaman arkadaşlar bu da artan bir fonksiyon olduğu için grafiğimiz şöyle gidecek. Hatta şu noktada altı noktasında görüntümüz sıfır.
Şimdi baktık bu noktanın minimum olduğu nokta, yani üçe eksi üç noktası. Bu noktanın koordinatlar çarpımı da tabii ki eksi dokuzdur. Bir fonksiyon var. iki bin yirmi A Y T, dikkat edin, iki bin yirmi birde de bir grafik üzerinden gelmişti değil mi? Bize diyor ki e, bir ve üç sayıları var. Buna göre C ve D de eşitmiş. Şimdi arkadaşım ben bunu elimde de imkan varken şöyle bir mavi ile göstereyim. Bir noktasını şurasını kabul etsem, üç noktasını da şurası kabul edeyim. Şimdi bir noktasını kesen doğrular şunlar olsun. Bakın bir noktasını kesenler bunlar. Yani şurası A olabilir, B olabilir, şurası A olabilir, B olabilir. Aynı şekilde şurası arkadaşım A olabilir, B olabilir. Doğru mu? Doğru. Bence doğru. Şimdi ikinci ihtimalimiz ne? İkinci ihtimalimiz de şu. E, ikinci durumumuz daha doğrusu C ve D'nin görüntüsü üçe vermiş. Bakın üçü nerede kesiyor? üç farklı noktada kesmiş. O zaman burası C ve D olabilir. Şimdi şurası C ve D olabilir. Burası C ve D olabilir. Şimdi hangisi doğru olabilir diyor. Tamam. D'yi en büyük alsam arkadaşlar. D noktasını bakın D çözümünü en büyük alsam. Demek ki buradaki A ve B'yi birinci öncül için konuşuyorum. A ve B'yi iptal etmem gerekiyor. İptal ettiğim zaman D en büyük oldu. Kabul ettiğimizi varsayalım. Daha sonra C gelse. Şimdi C burada bunları kullandık ya, şunu kullandık. Bunu kullandık. Bunu kullanamıyoruz artık. Birinci durum için. Şimdi ikinci, şöyle gelelim. C eğer burada varsa buradaki C'yi kullanamayacağım için bunu kullanacağım. C ve D'yi kullanmış oldum. C ve D'yi kullanmış oldum. Daha sonra bir tanesinde A, bir tanesinde B gelmesi gerekiyor. Yani birinci öncülümüz buradan doğru çıkıyor. Bakın şuradan A gelse, buradan B gelse olur. Bundan küçük C ve D olamaz. Bu bir. İkinci öncülümüze bakalım. Yine D büyük olsa yine bunu kullanamıyoruz. Bunu kullanıyoruz değil mi? Daha sonra B'yi alsa bu sefer bunu kullanmamış. Şu noktayı kullanmış. O zaman bunu kullanmak zorundayım. C ve D en küçük olması gerekiyor. Doğru. Ee, şimdi neyi aldık? Tekrar edelim. Ee, buradan B'yi aldık. Buradan A'nın gelmesi gerekiyor. Buradan da D'nin gelmesi gerekiyor. İkincisi de doğru. Son olarak arkadaşlar üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsüne. Demiş ki B'yi almış. Yani şunu almamız gerekiyor değil mi? Ya bunu alacağım ya bunu alacağım. Eğer ortadaki B'yi alırsam, şunu alırsam ki işimiz olmaz. Çünkü o zaman e, D ve C'lerin ikisi de sağda kalır. Bir tanesi solda kalır. E, kullanacağım bir tanesini solda olur. O zaman mutlaka şunu almam gerekiyor değil mi? Şunu aldım bir. Tamam. Daha sonra A'ya baksam. Daha sonra A geliyorsa Bu geliyor. B'den sonra A. O zaman arkadaşlar C ve D'nin birisini iptal etmiş oluruz. Hatta e, ikisini de iptal etmiş oluruz. Bunu alamıyoruz. Cevabımız da Ceyhan. <clears throat> Beşinci soruyla devam edelim. Demiş ki gerçel sayılar üzerinde tanımlı bir f fonksiyonundan bahsediyor. üç tane fonksiyon türü vermiş ve bunların ortalama değişim hızları nedir? Ortalama değişim hızı demek aynı zamanda doğrusal bir fonksiyonda eğim demek. Eğim ne demek arkadaşım? Y eşittir mx artı n şeklinde yazdığında, yani fonksiyon burada yalnız kaldı ve eşitliğin karşısında m ifadesi x'in başındaki katsayı bana eğimi, değişim miktarını, ortalama değişimi verir. Şimdi fx bölü iki demiş. O zaman fonksiyonu yazmaya başlayalım. Fx bölü iki eşittir. X gördüğüm yere x bölü iki yazdım. Artı iki. Buradan arkadaşlar x bölü altı geldi. Yani bu nedir? bir bölü altı. M bir dediğimiz olay. Peki M ikiye bakalım. f iki x yazıyoruz. Şimdi x gördüğüm yere iki x yaz. iki x bölü üç artı iki. O zaman M iki de iki bölü üç geldi mi? Geldi. Bunu da yuvarlak içerisine aldım. F üç x bölü iki yazıyoruz. üç x bölü hemen kapatalım. Bölü üç arkadaş artı iki eşittir diyelim. M üç de buradan e, sağ düzenlersem x bölü iki artı iki gelecek. Şimdi buradan da m'imiz kaç? bir bölü iki. Şimdi bu sayılardan hangisi en büyüktür? Hangisi en büyüktür? Üçünün paydasını da altıda eşitlersem bunu iki ile genişleteyim. Bunu da üç ile genişleteyim. Buradan ne gelir? dört bölü altı. Buradan ne gelir? üç bölü altı. Zaten bunun paydasında altı var. E o zaman ne gördük? iki üçten büyüktür. M iki M üçten, o da M birden büyüktür.